Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball dört oynayacağız. Sanırım gizem vardı arkadaşlar. Evet, gizem vardı. Onun reklamı gelecek yoksa. Okudum, kabul ediyorum. İzin verme. Şimdi birincisini açalım. Bak burada yuvarlak yerine kare yapıyor fabrika. Dünyayı ıı, yuvarlak şeklinde eski haline getirmek için elinden geleni yapacak. Buraları da geç. Şimdi sıra gizemli videoda. Pardon. Video değil de. Oğlum ben yanlış mı söyledim yoksa? Şimdi sıra geldik gizemli e, e, gizem olan bölümde. La hayır, bunu götürmek çok zor olacak. Hadi git. Git hadi. Oha. Ortaya bir kedi çıktı. Bir tane de adam. Bunun gizemi vardı. Böyle. Bakın burada kedi çok tatlı durmuyor mu? Bu oyun kurucusunun, bu oyun kurucusu herhalde. Herhalde bu da kedi. Neyse. Geçin buraya. Brawl Stars'ta zaten sütüyü açıyorum. dokuz yüz yirmi beş krediyle. Buradan zıplayalım. Hop geç.
Yes. Şimdi oraya da geçelim. Tamam. Bunu da götürek. Al. E, nasıl zıplayacağız? Heh. Reklam geliyor. Yoksa başka bir şey mi? Bu arada reklamdan atladık. Oğlum. Ne güzel profesyonel. Profesyonel gibi yapıyor. Oğlum nasıl yapamıyorum ya? Umudumu kaybetmek üzereydim. Lan hayır. Bu böyle olmayacak. Şu böyle olacak. Bu iş böyle olacak. Böyle olacak işte. Devam ediyorum. Buraya doğru gidin. O kareli yaratık boğuldu. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Heh, aferin. Lan dur. Sanki ata binermiş gibi gidiyoruz ha. Ata binermiş. Sanki ata binermiş gibi onlara da biniyoruz ha. Lan boğa. Boğanın şeyini kopar. Buraya doğru itin. Lan hayır. Ben nasıl öyle bir şey yaptım anlamadım. Lan. Dur mutsuz olma. Bekleyin. Hemen düzeltip geliyorum. Başaramadık. Bu sefer reklam izleme, reklam izleme premium'a geçmemi istiyor. İkisinden birisini yapacağım. Reklam izledik. Premium vermedim. Çünkü e, para istiyordu.
Götür götür götür. Lan niye olmuyor? Tamam, buraya da geçtik. Buraya da geçelim. Neyse ne, biz de devam edelim. Önceki reklamı boş verin. Gel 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 kutu kutu. Köpek değil, boğaz. Hadi buradan siktir git.
Tamam. Lan dur. Şimdi bunu, bunu iki saat uğraşacağım ya. Çek ama headshot. Ya niye olmuyor? Niye olmuyor? Ya senin gibi medeniyetsiz insanım ben var ya. Aha şimdi anladım. Bunu buraya. Oldu şimdi. Tamam, şimdi devam ediyoruz oyuna. Abi video çok uzamış. Birazdan bitireceğim. Birazdan videoyu bitireceğim. on beş dakikalık video çekemem. Veya on beş dakikadan üstünde on beş dakika uzun bir video. Doğrulama kodu yapmam lazım. Onun için doğrulama kodu yapmak lazım. Biraz daha açalım. Yanaşmadan gel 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 burada kal. Ve patakla.
Ah. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Evet, videoyu burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Videomuz videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayınız. Dur lan yıldız. Neyse, bu videoyu ben sanırım. Bakın, abone olup like atın. Az izlenme geliyor, sonra hiç abone gelmiyor. Abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bu videoyu beğenmeyi sanırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay, görüşürüz. Allah'a emanet olun.